Özlem ve Asiye, söyledikleri yoruma birebir uyacak mısın?
Beni tanıyorlar kendileri.
Peki Asiye abla ve Özlem.
Önemli.
Teşekkür ediyorum. Söz hakkı bende mi?
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Bir de önce bir kendim için bir şey söylemek istiyorum. Selin kardeşim çocuğumun sesinde uyanmak isterim dedi. Ben de uykumda eşimin sıcak bu sesiyle uyanmak istiyorum artık. Yoruma gelince...
Eğer ama bu pozitif söylediklerinden sonra bir negatif bir şey söylersen Asiye abla, <laughs> inşallah o Buse'yi hiç bulamazsın derim.
Tövbe de bir tanem.
Bak.
Ben aşk kadınıyım ama aşkı hiç yaşamadım. Yaşatacak güçlü, kuvvetli, aslan gibi, koç gibi bir erkek istiyorum. Hodri meydan. Hodri meydan. Asiye ablanız çıktı aslanlar gibi.
Gençler aşık olsunlar mı?
Gönüllerinin sesini dinlesinler. Aşk varsa neden olmasın? Koşa koşa olsunlar.
Peki Özlem.
Hamiyetçim ben bir çay için derim.
Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Tamam, tamam.
Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini ararım. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini ararım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bana sormak istediğiniz sorular var mı?
Beğendim. Sizi beğendim, geldim.
Neden ben?
Konuşmalarınız olsun, bilmem tavırlarınız olsun çok hoşuma gitti. O yüzden sizi beğendim.
Esra abla, açıklayabilir miyim?
Hı. Buyurun.
Kırılmaca gücenmece yok. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Peki alkışlarla uğurluyorum.
Sağ olun.
Çok şükür dostlar, artık benim de bir sevgilim var. Hırsızlar, çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var.
Artık locadan yorum almayacağım biliyorsunuz. Seyirciden alacağım yorumu. Kesinlikle, çünkü buradaki hani ay tanıman için çok seni çok seviyorum, senin kriterlerini biliyorum gibi artık böyle klasik yorumlar oluyor. Artık seyirciden alacağım yorumu. Seyircinin ne düşündüğünü de merak ediyorum. Hay yandınız.
Şey söyleyeyim.
Buyurun.
Esra Hanım.
Buyurun.
Cevaplayabilir miyim sorunun cevabını?
Tabii.
Bence ben aşk diyorum çünkü hayat uzun bir yolculuk. Bu yolda yürüyeceğiniz kişiyi bulmak çok özel bir duygu. Bu duyguyu yakalamak da çok zor. Yakaladığınızda kendinizi duygusal olarak doymuş ve beslenmiş hissedersiniz. Ve bu duyguyu zaten yakaladıktan sonra bu güçte hissettiğinizde kariyerde olur, kendinizi özgür de hissedersiniz. Aşk, aşk, aşk diyorum.
Esra Hanım.
Alkışlarla Şengül Hanım geliyor.
Esra Hanım.
Günün tekli adaylarından alkışlar Şengül Hanım'a.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Çok teşekkür ediyorum. Heyecanlı mısınız?
Evet, oldukça.
22 yıldır çalışan bir kadın, 43 yaşında, başından bir evlilik geçmiş.
Evet. Evet.
Hikayenizi nasıl anlatmaya başlarsınız?
Bir evlilik yaptım, doğru. O evlilikten bir kızım var. Kızım benim en büyük servetim. Onunla çok gurur duyuyorum. Çalıştım, ayakta kaldım ama hep ailemin sayesinde. Kızımı okuttum. Hiç kimseye muhtaç olmadık. Üniversiteyi bitirdi, mezun oldu, evlendi. Ama bu arada ben artık çok yalnız kaldım. O yüzden şimdi de ben evlenmek istiyorum.
Görevinizi tamamlamış gibi hissediyor musunuz kendinizi?
Evet, aynen öyle. Ama tek başıma olmadı tabii ki. Ailemin çok büyük desteği var.
Siz çalışırken herhalde anneanne çocuğa baktı.
Evet, küçükken baktılar ama daha sonra okul hayatında çok maddi destekleri çok büyük oldu.
Ne kadar şanslısınız.
Ailem çok kıymetli benim için. Onlara buradan Bursa'ya da çok selam gönderiyorum. Onları çok seviyorum.
Sevgiler gönderiyoruz. Sanırım insanın hayattaki en büyük desteği ve destekçileri ailesi oluyor.
Evet.
Herkes sizin kadar şanslı da olmuyor. Evlenip ayrıldıktan sonra bazı aileler çocuklarını yük olarak da görebiliyorlar.
Onlar beni hiçbir zaman evlenmiş, geri dönmüş olarak görmediler. Sanki ben hiç evlenmemişim. Aynı o şekilde devam ettik. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Babam da benim için çok kıymetli ama annem benim şu kainatta en büyük arkadaşım.
Anneniz gibi bir kadın olduğunuzu düşünüyor musunuz, bir anne olduğunuzu kızınıza karşı?
Kızımla da arkadaş gibiyim ama inşallah o da benim için öyle düşünüyordur.
Öyle olduğunu ben inanıyorum.
Çünkü hani iyi bir rol model ve iyi bir anne varsa insan o güçlü kimliğin altında her daim kendini biraz da eksik hissedebilir.
Evet.
Evet, doğrudur ama biz anneden babadan yana çok şanslıyız.
Ay hamdolsun. 22 yıldır çalışıyor.
Evet.
Çalışmaktan hiç gocunmuyor sanırım.
Yok, hayır, hiç yorulmadım çalışmaktan. Sadece tek başıma artık bu yükü kaldırmaktan yoruldum. Yani hayatın yükünü kaldırmaktan. Şimdi de evlenirsem artık ev hanımı olmak istiyorum. Biraz da evde oturayım.
Bir uzak mı geliyor size o ev hanımlığı, kendi evinizde, sevdiğiniz insan yanınızda? Onunla paylaştıklarınız var. Yani bu hayali insan kurar ama biraz da der ki ya uzak gibi sanki, olmayacak gibi, gerçekleşmeyecek gibi.
Ben gerçekleşeceğine inanıyorum.
Güzel. Nasıl bir eş adayı arıyor?
Çok fazla bir şey beklemiyorum karşı taraftan. Sadece dürüst olsun, bir ailesine bakabilecek kapasitede biri olsun, beni sahiplenebilecek ve her şeyi benimle paylaşabilecek. Bu kadar.
Bir eş adayı. Evcimen, evde vakit geçirmeyi seven bir kadınım. Saygı benim için çok önemli. Sakin yapılı bir eş adayı olması da her şeyden önemli.
Evet, aynen.
Sizin gibi. Bu arada da izlediniz sanırım, böyle dikkatli izlediniz.
Evet, evet, evet. Çalışan kadın olduğu aslında çok belli değil mi? Hayatındaki bakışı, duruşu, giyimi, saç tarzı bile pratik her şey böyle. <laughs> Ama şu an söylediği çok anlamlı. Artık evimin kadını olmak istiyorum diyor. O zaman da tek bir şey var. Sizi el üstünde tutacak, gerçekten dürüst, kalbinizi ısıtan bir beyle karşılaşmanızı temenni ederim.
Teşekkür ederim.
Bir ses geldi de yukarıdan. Ha, robot döndü. Eyvah dedim, üzerimize mi düşüyor? Allah korusun.
Allah korusun.
Anam. Bazen benim böyle şeyler söyleyince onu veriyordu, o yüzden korktum şu an. <laughs> Ay ben o zaman şöyle şuradan... <laughs> Düşünsene bütün yayını buradan yaparmışım ben ha? Korkmuş bütün yayını buradan bak kendine. Hepiniz toplaşın buraya.
Allah korusun.
<laughs>
<laughs> Burası kut.
Ha? Ne düştü? Robot mu döndü? Panik yok, panik yok. <laughs> Bizde genelde biliyorsunuz panik öyle çıkartılır. <laughs> Panik yok, kımıldamayın. Ha? Ha? Hazır önünde oturuyorken bir el atsan omuzlarıma diyorum ben de. Hani an an ve an. Ha, evet, evet, oraları, oraları, oraları. Evet, nereden başladık kalmıştık Şengül Hanım? <laughs> Canı kıymetli diye. Ay Allah korusun.
Yani her zaman tabii riskler. Bir de işte boşluğa doğru. <laughs> Boşluğa. Şundan korkuyoruz ya. Allah korusun. Şengül Hanım 43 yaşında, 22 yıldır bekar. Çalışma hayatı olmuş. Kızımı da aslanlar gibi ailemin desteğiyle büyütmüş bir kadınım dedi. Sanırım 22 yıl sonra tekrar evlilik kararı aldınız.
Evet, ben bunu çok istiyorum. İnşallah bu burada olacak.
Şu anda sizi belki de karşıda izliyor, bakın şu kamerada. Ona bakarak seslenin. Onunla konuşun. Kim olduğunu biz de bilmiyoruz.
Bütün bana saygı duyabilecek adaylarımı bekliyorum.
Alkışlarla uğurluyoruz. Yolunuz açık olsun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Sezgin'e telefon. Sezgin Bey'e telefon. Telefon hattında da Hatice Hanım var. Sezgin Bey yeni katıldı aramıza. Siz Avusturya'da yaşıyordunuz değil mi?
Evet.
İki evlilik yaptınız.
Evet.
Bir kızınız var. O Avusturya'da yaşıyor.
Doğru, çok doğru.
Orada taşımacılık sektöründe çalışıyorsunuz. Buyurun.
Evet.
Alo deyin.
Bayanla mı görüşüyorum? Şu anda o bayanla mı görüşüyorum?
Hangi bayan?
Alo?
Hangi bayanla? O kadın kim?
Ben gördüm şimdi. Hatice Hanım.
O bayan kim?
Hatice Hanım.
Tanıyor musunuz?
Hayır.
Sizi tanıdığını söylüyor.
Beni tanıdığını söylüyor.
Buyurun.
Alo, kiminle görüşüyorum?
Merhaba.
Buyurun. Alo.
Hatice Hanım merhaba.
Merhaba Esra Hanım.
Hoş geldiniz canlı yayına. Sezgin Bey'le sohbet edebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Evet.
Alo. Hatice Hanım.
Evet, buyurun. Ses, ben geç alıyorum sanırım sesi.
Televizyonun sesini kısar mısınız? Sadece telefondan duyun.
Peki, tamam, peki. Merhaba Sezgin Bey.
Merhaba. Öncelikle sağ ol, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı.
İyiyim, teşekkür ederim.
Ve de bu arada beni tanıyormuşsunuz. Bu bir şaka mı, espri mi de Esra Hanım'dan bilmiyorum.
Hayır.
Ekrandan tanımıyor musunuz, izlemiyor musunuz?
Hayır, ben dün ilk defa gördüm Sezgin Bey'i.
Yani gördünüz ama.
Yani
Evet, ilk defa. Çok kısa, çok kısa.
tanış olamaz yani.
Hayır, kesinlikle dün ilk defa gördüm. Tabii ki hakkınızda çok bir bilgi de ekranda göremedim.
Evet. Tamam.
Tanımak istiyorum sizi.
Evet Hatice Hanım, siz neredensiniz? Yani nereden?
Ben İstanbul Beylikdüzü.
İstanbul.
Evet.
Evet.
Kaç yaşında?
Yaşınızı öğrenebilir miyim?
41 yaşındayım ben.
41.
Evet.
Evet.
Daha önce evlilik yaptınız mı?
Hayır, hayır hiç evlenmedim ben.
Peki. Davet ediyor musunuz?
O Evet, bir gelebilir yani, imkanı varsa, mümkünse buyursun.
Bekliyoruz Hatice Hanım. Teşekkürler, sevgiler. 0212 318 18 telefon numaramız.
Teşekkürler.
Gökhan ve Melek'in karar anı. Önce tanışma anları.
Gittiğin günden beri yollarına bakarım. Sen salın gel yanıma, kan gülleri takarım. Gittiğin günden beri yollarına bakarım. Sen salın gel yanıma, kan gülleri takarım. Kömür gözlüm sende sevda ne arar? Şirin sözlüm sende vefa ne arar? Sevmişim yar, yüreğim ona yanar. Yüreğim ona yanar. Kömür gözlüm sende sevda ne arar? Şirin sözlüm sende vefa ne arar? Sevmişim yar, yüreğim ona yanar. Yüreğim ona yanar.
Teşekkürler.
Tekrar hoş geldin.
Teşekkür.
Merhaba.
Gökhan ve Melek, nasıl geçti görüşme?
Görüşme güzeldi ama sonuç pek güzel olmadı.
Görüşme güzeldi ama <laughs> sonuç olumsuz.
Sonuç güzel olmadı. Niye?
Evet.
Evet.
Bazı anlaşamadığımız konular var. Sonuç olumsuz yani. Kararımız olumsuz. Ben kendisine açıklamayı yaptım.
Evet.
Dostça bir ayrılık mı?
Dostça bir ayrılık.
Evet, arkadaşça, dostça, güzel.
Yani hiç kırılmadan. Kendisi çok iyi bir insan. Geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani ailesine de çok selamlar söylüyorum. Babasının ve annesinin izni alarak gelmiş.
Aleykümselam.
Ama anlaşamadık.
Peki. Gökhan 30 yaşında, gemi inşaat ustası, daha önce evlilik yapmadı.
Evet.
Konya'dan katılıyor programa. Melek 28 yaşında, bir evlilik yaptı. 4 yıldır bekar ve çocuğu yok. O da Denizli'den geldi. Arkadaş olduklarını, dostça bir ayrılık yaşandığını söylediler. Alkışlarla uğurluyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Her ayrılık bir vurgun, değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Her ayrılık Bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma.